Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Bugün sizinle beraber çok kısa bir videoyla beraberiz. Bugün sevdiğim Five Nights at Freddy's'in oyun, bir oyununu tanıtacağım. Benim de şu an hangi FNAF'lar var biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Ama altı, altıyı boş verin, yediyi de, yani yedinin oyunu. U C N'yi göstereceğim size. Unutmazsam aşağı bir link bırakacağım. Şimdi U C N'nin, yani U C N Ultimate Custom Night. Şimdi burada F N A F'ta oyunun bildiğin tüm karakterleri var. Burada nereden görünce ben şimdi şunların hepsini bir yirmi yapayım. Hatta yirmi değil, bir on yapayım hepsini. Burada zaten toplam puanımız yazıyor. Yani benim şu an rekorum üç bin, sesini de açayım. üç bin dört yüz. Bir go. Bir bilgisayardan da oynanılıyor. Telefondan da. Yani ben Android'den yükledim. Link bırakmama hiç gerek yok. Her neyse. Uzun bir zaman video atmadım. Sebebini bilmiyorum. Ne oluyor lan? Evet, bir de bu. Ne oluyor? Hmm. Boş şurada paralar var. Açtığınız oyuncakları satın alabiliyor musunuz? Nasıl diyeyim? Fına fınana şeyi yani. Ne oluyor? Ha, evet. Burada da şu işaret. E, tıkla. Hocam tıklamıyor. Kapat şunu bir. Ne oluyor ya? Ya her neyse, oyun işte şey böyle. Hiçbir şey görmedik. Oyun şey ya. F N A F'ta istediğin şeyleri yapıyorsun işte. İstediğin karakterleri seviyesini ayarlıyorsun. Sonra şeyler var rastgele. Hmm, puanlara göre. O da hmm, adını unuttum.
Hatırladım. O ne, bir baştan tekrar girdim. Bakın normalde şurada başlıyorsunuz. Sonra iki binde mi ne bu açılıyor, beş binde bura, sekiz binde bura. Yani buradaki puanınız. Hiçbir şey açmadan da girebiliyorsun ama oyunda öyle çok sıkıcı. Şöyle hepsi bir var. Hepsini bir açayım da görün. En sevdiğimler, en sevdiklerim ya. Hepsini beş yapabilirsin. on, yirmi. Kaç saniye dayanacağım merak ediyorum. Hadi hadi hadi. Bu arada maske takmayı unutmayın ya. Dışarı çıkmayın, video izleyin daha iyi bence. Yani kendi kararı ama size kalmış. Bu ne ya, beş salise dayandık. Sa- ay pardon, beş saniye. Tipsiz. Her neyse. Bu, bu da bir açılış videosu olsun. Geri dönüş videosu. Yakında Five Nights at Freddy's dört videosu gelecek. Star Location, bilmem Brawl Stars belki gelir belki gelmez. Ha bu da bir sorun var size. Yorumlarda belirtin lütfen. Şey açılsın benimse uzun bir zamandır hesaba giriş yapmadım. Bir buçuk iki, iki yıla yakın hesaba giriş yapmadım neredeyse. Ve şu an altınımda, iksirimde, kara iksirimde hepsini bitirmeye çalışıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Sıkıntı bu. Ne yapmalıyım? Yardım edin bana, yorumlarda yazın. Ha bu da şey çok dağınık, çok pis görünüyor ya. Şu an genleri kaldıracağım aklımda. Ben Barbar Kralı bu arada daha dün aldım. Üçüncü seviyeye yükseltiyorum. Sonra dörde yükseltirim. Hemen beş. altıya bilemiyorum. Hatta beşe kara iksir yetiyor mu onu bile bilmiyorum. Her neyse. Girmişken bir savaş mı yapsak? Ordu yok yapalım. Her neyse ben o zaman orduyu da basıyorum. Büyülerimiz iki yıldırım, bir iyileştirme, bir öfke. iki yıldırım, bir iyileştirme, bir öfke. Her neyse geri dönüş videomuz da bu olsun.
Yükseltmeleri bu arada yapıyorum. Bu arada ben genelde şey ne? Oynadıklarımı yükseltiyorum. Niye şimdi dediniz bence niye domuz binicisi falan yükseltmediniz? Alın bakın. altıncı seviye istiyor. Yükselteyim mi? Belediye istiyor. Yükselteyim mi? Bunu yapmamı istiyor. Onu da yapmama... Aa. Orada bir dakika fark var ya. Her neyse o zaman geri dönüm konuşamadım. Geri dönüş videomuzda bu böyle olsun. Son, o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu arada bir intro işi falan da düşünüyorum da fikirlerinizi alırım. Hadi bye.